Herkese selamlar, ben Tulu. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte her ay yaptığımız gibi Ocak favorileri, Şubat favorileri, şu ay bu ay favorileri yerine ben artık bu konseptimi birazcık değiştirmeye karar verdim. Her ayın favorilerini, alışverişlerini ya da böyle o ay olan güzel olayları biraz sohbet niteliğinde sizlerle paylaşmak istedim. Bundan sonra bu konsepti birazcık daha eğlenceli, birazcık daha tek düzelik dışında bir hale getirmek istiyorum. Yani aslında bu şekilde bence daha güzel şeyler paylaşabiliriz. Hani bu ürünü çok beğendim, bu ürünü hiç beğenmedim, bu ürünü çok fazla kullandım, bu ürünü çok kullandım ama hiç beğenmedim gibi şeylerdense birazcık daha sohbet edelim istiyorum açıkçası. Bu konseptin ilk videosunu şu an sizlerle paylaşıyorum. O halde hazırsanız başlayalım. Açıkçası Ocak ayı benim için birazcık soğuk geçti. Çünkü ben bugüne kadar İstanbul'da yaşadığım süre boyunca hiç bu kadar üşüdüğümü hatırlamıyorum. Hiç bu kadar soğuk olmamıştı bence. Durum böyle olunca ben de kat kat giyinmek ya da en kalın kıyafetlerimi giymek zorunda kaldım ki bu benim en sevmediğim şey. Ama kat kat giyinim, layering hariç. Böyle kocaman kocaman montlar, paltolar giyeyim, bu durumu hiç sevmiyorum. Çünkü hareketi çok zorlaştırıyor ve sokakta bile yürüyemiyoruz yani. Şimdi kalın kalın montlar, kıyafetler, kalın kalın kazaklardan bahsettim ama açıkçası benim tüm yaz olsun kış olsun vazgeçemediğim şey kısa paça pantolonlar. İşte böyle kısa paça pantolonları sürekli giymeye devam ettiğim için e haliyle ben de botlar, böyle büyük büyük çizmeler, kış kar ayakkabıları giymiyorum. E bu yüzden benim bu ayki favorilerim Zara'dan aldığım bu iki tane ne kışlık ne yazlık sayılabilecek bu ayakkabılar. Aslına bakarsanız hava bu kadar soğuk olmasına rağmen ben gerçekten bir bu ayakkabıyı bir bu ayakkabıyı, bir bu ayakkabıyı bir bu ayakkabıyı giydim tüm bu Ocak ayı boyunca. Ve benim bu bölüm sonu videomda, yani favorilerime bu ayakkabılar çok güzel bir şekilde girdi. Bu Ocak ayının sonlarına geldiğimiz şu günlerde ben yine Tulu olarak Tululuğumu konuşurum ve böyle gri renkten kesinlikle vazgeçmedim. Hatta duyduğum kadarıyla gri renk bizim normal hayatımızda, günlük hayatımızda ruhsal olarak birazcık stabil kalmak istediğimizi gösteriyormuş. Yani ne çok çok yüksek dramatik hareketler ne de çok alçak, çok düşük böyle depresif hallerde olmamak istediğimizi gösteriyormuş. Galiba böyle bir anlamı olduğu için bu da bana birazcık uyuyor. Ben ruh halimin sürekli sabit kalmasını isterim. Tabii griden bahsetmişken ben de bu ay gri bir şeyler <laughs> almadan duramadım yine. Ve sizlere göstereceğim ilk şey bu gri yün gibi görünen pantolon.
Bu pantolonu bir kere bile giyemedim ve dokusu, rengi inanılmaz hoşuma gitti. Bunu Mango'nun indiriminden aldım ben ve giymek için inanılmaz sabırsızlanıyorum. Kaç haftadır şurada gerçekten yerde bekliyor. Ve bir diğeri de bu gördüğünüz Cos'tan aldığım gri triko. Bu kısmı tamamen kumaş. Gerçekten kumaş pantolon kumaşında diyebilirim. Bu kolları da gri penye. Bu çok güzel böyle bir uyum sağlamış birbirine. Bunu çok fazla giydim. Bunu Instagram'da beni takip ediyorsanız eğer orada birkaç kombinimde görebilirsiniz. Bölüm sonunun ocak başında, yani ocak başı diyorum ama gerçekten kelimenin anlamıyla bir ocak başı gibi bir ay oldu. Çünkü inanılmaz çok yemek yedim. Hatta ayıptır söylemesi gerçekten inanılmaz çok lahmacun, pide ve türevlerinden çok fazla tükettim. Tabii yine beni biliyorsunuz, ben sürekli abur cubur yiyorum. Yani çok sağlıksız olduğunun farkındayım ama gerçekten abur cubur, hatta jelibon, marshmallow bu tip şeyler olmadan yapamıyorum. Yani sürekli canım istiyor gerçekten, sürekli yemek istiyorum. E durum böyle olunca da siz de şu an videodan fark ettiğiniz üzere yüzümün belli bölgelerinde garip garip oluşumlar belirdi. Yani sivilcelerim çıktı. Burada, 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 burada gerçekten onların hepsi jelibon şeklinde çıkacak diye düşünüyorum artık. E durum böyle olunca da ben bu şekilde yüklü bir cilt bakımı alışverişine gittim. Kiehl's'dan türlü türlü bir sürü farklı şey aldım. Bunları şu an bu videoda göstermeyeceğim ama eğer isterseniz bir cilt bakım ürünü inceleme videosu sizler için çekebilirim. Bunu bana aşağıdaki yorumlarda yazabilirsiniz. Bu ay beni Snapchat'te görmüşsünüzdür. Yüzüme çok fazla ve hani belli aralıklarla maske yaptım. Bu yıl iki bin on altı başladığından beri cilt bakımıma gerçekten çok dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü şu sivilceli görünümden hani bir şekilde kurtulmam lazım. Tabii ben artık mideme, gırtlağıma da bir dur deyip bu abur cuburları, bu sağlıksız şeyleri de yemeye bırakacağım bir noktada. Ama bu ay için göstereceğim bir tane favori cilt bakımı ürünü var. Göstereceğim ürünlerden bir tanesi Lab Series'in All-in-One Face Treatment yüz kremi. Bu krem sayesinde yüzünüzü çok güzel bir şekilde nemlendirebiliyorsunuz. Diğer ürün ise yine Lab Series'den Invigorating Face Scrub. Daha önce bir videomda bahsetmiştim size. Ben normalde bir peeling ürünü kullanıyordum. Fakat o ürün Watsons'da bitmiş ve kesinlikle devamı yok. O yüzden ben de kendime daha başka bir tane peeling kremi bulmaya çalıştım. Ve bulabildiğim ve çok memnun kaldığım ürün bu oldu. Cilt bakım ürünlerini geçersek şimdi görebildiğiniz üzere ben bu ay saçımı kestirdim. Ve bu gerçekten çok radikal bir değişiklik oldu. Hani hiç böyle bir saç kestirmemiştim. Yanları inanılmaz kısa ama üstü yine gördüğünüz gibi bayağı bir uzun. Haliyle benim de elim saç şekillendirme ürünlerine gitti. Daha önce sizlere gösterdiğim Schwarzkopf Taft'ın bu Ultimate Wax isimli saç şekillendirme ürününü bu ay çok fazla kullandım. Bu ürünün tutuşunu, yapısını, şekillendirme şeklini gerçekten çok çok beğendim. Yani bu bölüm sonu favorilerime gerçekten girmeye hak kazandı. Yalnız tek bir sıkıntısı var. Bunu saçınıza uyguladıktan sonra saçınızı çok fazla oynayamıyorsunuz. Çünkü gerçekten çok çok güçlü bir tutuşa sahip.
Bu ürüne bir bakmanızı da öneririm aynı zamanda. Ve devam ediyorum. Bu Ocak ayı benim için gerçekten çok çok yoğun geçti. Yani Merkür gerilemesi vardı tabii ki. Hani her şeyimizin biraz aksaması, biraz yavaşlaması gerekiyordu bu ayda ama benim her şeyim inanılmaz yoğun geçti. Telefonum bir türlü susmadı. Sürekli bir maillaşmalar, sürekli bir konuşmalar, sürekli bir toplantı halleri. Oradan oraya sürekli koşturarak geçti. O yüzden bu ay telefonum O yüzden bu ay telefonla çok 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 fazla kere ilgilenmem gerekti. Telefonum elimden hatta düşmedi bile diyebilirim. Hatta elimden düştü, yalan söylemeyeyim şimdi. Elimden o kadar çok fazla telefon düştü ki telefon artık şu an yüzde otuza geldiği anda şarjı bitiyor. Ve Merkür gerilemesinin en büyük handikapı burada ortaya çıktı. Çünkü elektronik eşyalar bozulacak. Telefonuma geçmişken bundan sonra bu bölüm sonu videolarımda artık o ayın favori Instagram hesaplarını, favori Instagram kullanıcılarını da sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu ayınkileri hemen sizlere göstereyim. Bu ay şu Instagram hesabını inanılmaz çok beğendim. Hatta elimden gelse bütün fotoğraflarını likelayacağım. Kesinlikle bir bakmanızı tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel bir vizyon diyebilirim size. Daha sonrasında sizlerle paylaşacağım iki tane Instagram keşfim var bu ay boyunca kullandığım. Birinci olarak hemen şurada gördüğünüz Enlight application'ı var. Bu bir fotoğraf editleme application'ı. Ben bunu Desi Perkins'in bir videosunda görmüştüm ve inanılmaz memnun kaldım. Hatta birkaç tane video thumbnail'ımı bu application'a yaptım. Hatta şöyle söyleyeyim. Facetune, Snapseed ve V S C O Cam'in tam karışımı gibi bir şey diyebilirim size. Bayağı işinizi görebilir eğer bu konuyla ilgiliyseniz. İkinci göstereceğim application ise şu an burada gördüğünüz Brandalis application'ı. Bu application aslında daha önce Türkiye'de böyle bir application yapıldı mı bilmiyorum ama yani adı üstünde Brandalis, yani brand kelimesi içinde geçiyor. Brand kelimesi marka demek. Siz bu application sayesinde markaları tespit edebiliyorsunuz, markaları bulabiliyorsunuz ve sevdiğiniz markaları paylaşabiliyorsunuz. Instagram'ın aslında birazcık tamamen marka odaklı olan versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Benim burada bir tane hesabım var. Kullanıcı adımı da hemen şuraya yazıyorum. Beni takip edebilirsiniz eğer hesabınız varsa. Şimdi bu bölüm sonunda, yani Ocak ayının sonunda ben genelde yakın arkadaşlarımın bana hediyelerini ya da yurt dışından getirdiği şeyleri paylaşıyorum. Yine bunun gibi bir şey paylaşacağım size. Bu seferki inanılmaz otantik, çok güzel bir şey. Göstereceğim şey Harry Potter'ın bu pop-up book'u. Bu kitabı açtığınız zaman içinden bu şekilde pop-up kartonlar çıkıyor. Mesela şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Hagrid'in evinin tamamını bu şekilde görebiliyorsunuz. Bu bölüm sonu konseptinin olmazsa olmazlarından ve benim de hayatımın olmazsa olmazlarından şarkılara geçiyorum. Bu ay en çok dinlediğim üç tane şarkıyı şu an sizlerle paylaşıyorum. Sizlerle kesin paylaşmam gereken bir şey var.
Bu hafta biliyorsunuz Oscar and the Wolf konseri var. Birçoğunuz bilet bulamamış. Ben bile çok zor buldum mesela. Ama bu konser live olarak yayınlanacakmış. Evet, yanlış duymadınız. Bu konser live olarak yayınlanacakmış. Live olarak yayınlanacağı için size önerim Nights by You'nun profilini takip etmeniz. Çünkü tam hangi adrese yayınlanacak, nerede yayınlanacak, nasıl yayınlanacak bu adreste belli olacak. O yüzden size önerim takip etmeniz. Bu şekilde belki konsere orada izleyemiyorsanız en azından evlerinizde izleyebilirsiniz.
Stop beating for me, stop beating for me, stop beating.
Ve şimdi bu göstereceğim şarkı benden hiç beklemiyorsunuz biliyorum ama gerçekten bu şarkıya takıntılı oldum diyebilirim yani.
Artık uyanır mısın? Bana müsaade artık desem darılır mısın? İki dili bir araya gelmemeli.
Ve evet, benim bölüm sonu konseptimin, yani bu favorilerimin, alışverişlerimin, sizlerle paylaşmak istediğim şeylerin sonuna geldik. Umarım bu konsepti beğenmişsinizdir. Eğer bu konsepti beğendiyseniz ve bu konseptin devam etmesini isterseniz bunu bana aşağıdaki yorumlarda yazabilirsiniz. Ve tabii ki bu videoyu beğendiyseniz beğeni tıklayabilirsiniz ve kanalıma hala abone olmadıysanız hemen bu aşağıda gördüğünüz kırmızı abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yepyeni çok güzel bir ay olsun sizler için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.